Ayrık matematik vize ve finalde çıkabilecek sorular yetmiş sekiz. Bu videomuzda ayrık matematik dersinden vize veya final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Taraflara çok takılmayın. Find i birden sonsuza birleşim A I and i birden sonsuza kesişim A I if A I eşittir eksi i virgül nokta nokta i'ye kadar for every positive integer i. Şimdi öncelikle birleşim, kümelerdeki birleşim işlemiyle oluşturulmuş bir seri göreceğiz. Bir de kesişim işlemiyle oluşturulmuş bir seri göreceğiz. Bunların sonuçlarını bulmaya çalışacağız. Önce birleşimle başlayalım. Bu ne anlama geliyor? İ birden sonsuza kadar. Normalde altını üstüne yazılır. Yazımı başaramamışlar tahminim bilgisayardan, o yüzden o şekilde yazılmış. İ yerine bir koyuyoruz. A bir birleşim. İ yerine iki koyuyoruz. A iki birleşim. İ yerine üç koyuyoruz. A üç birleşim A dört nokta nokta sonsuza kadar gider. Şimdi buradaki A bir kümesi ne anlama geliyor? Tek tek yazmaya başlayalım bunları. A bir, buraya bir koyduğumuzda eksi bir, buradan buradaki tam sayıdan buradaki tam sayıya kadar for every positive integer. Aradaki bütün tam sayılar yazılacak herhalde. İnsan bir doğru düzgün yazar şunun içini veya tanımlar. Eksi bir dedik. İ'ye bir dersek eksi bir, sıfır, bir var tahminim orada. A iki dersek eksi ikiden ikiye kadar hepsini yazacağız. Eksi bir, sıfır, bir, iki. A üç dersek eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. Buradan bir şeye uyanmalıyız. Bunu sonsuza kadar götürürsek, bu kümeleri birleştirirsek en sonuncu kümeyi buluruz. A sonsuz. A sonsuz nedir? Yani en sonuncusu. Yani bu kümeleri birleştirdiğimizde bütün tam sayıları içeren bir kümeye ulaşıyoruz. Yani bu birleşimin sonucu tam sayılar kümesidir. Çünkü burada çıkan bütün kümeleri biz birleştireceğiz. A dört desek eksi dörtten dörde kadar, A beş desek eksi beşten beşe kadar böyle gidiyoruz. Bunların hepsini birleştirirsek sonsuza götürüyoruz buradaki kümeyi, dikkat edelim. Hepsini birleştirirsek bütün tam sayıları içeren bir küme elde ederiz. Ve o kümede tam sayılar kümesi Z olarak yazılır bu şekilde. Kesişime gelelim şimdi.
i birden sonsuza kadar A I. Bu da A bir kesişim, A iki kesişim, A üç kesişim böyle gidiyor sonsuza kadar. Buradaki bütün kümelerin kesişimini alırsak A bir çıkar. Hepsinin içinde bu A bir var. Kesişim A bire eşittir. O da eksi bir, sıfır, bir kümesidir. Bunun cevabı da budur. Oldukça basit bir soruydu. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.